Şşt, şşt, Aşil. Adalya. Adalya. Bak bak hemen diş fırçalarını almaya gitmek istiyorlar. Hemen yok öyle. Yok öyle hemen. Gece. Sen ne istiyorsun? Sana da mı vereceğiz? He? Tabii ki vereceğim. Tamam vereceğim. Afrocum. Şşt. Bak Aşil'e yakın durursan ısırır. Aşil diyor ki sabrımın sınırlarını zorlama. Şşt, tamam gece. Şşt. Aşil. Şşt, şşt, şşt bakayım. Aşil. Hop. Şşt, hayır. Hop. Aşil. Hayır. Şşt. Gel buraya. Gel. Gel. Hop. Hop. Tamam hadi gelin. Diş fırçalarınızı vereyim. Hadi. Hadi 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 hadi. Sabırsız. Tamam tamam. Ayı. Lan kemikler hadi azalıyordu. Topların sayı niye azalıyor? Gece. Afro. Ayı afro. Yok artık ya. Yok artık. Ağzında zaten. Alet. Alet ikisini bir kaptı, görüyor musun? Uyanık. Aşil. Şşt. Şşt, şşt. Onu bitirin ondan sonra. Hadi. Bekle ya. Ayı. Ayı. Afrocum kulakların yerinde duruyor mu? Dur bakayım. Dur dur dur. Dur bakayım dur. Evet dur.
Çaktırma. Dur lan. Dur. Bekle. Şşt. Bekle. Dengele. Şşt. Bekle. Şşt. Şşt. Yakala. Aferin sana. Afro sana da öğreteyim gel. Hadi otur. Şşt. Hayır. Şşt. Hayır Afro. Hayır. Bekle. Be hayır. Bekle. Şşt. Otur. Bekle. Hayır. Hayır. Bekle kızım. Bekle. Bekle. Şşt. Bekle. Hayır. Bekle. Hayır. Hayır. Gel Afro. Bunlar yokken öğretmem lazım gerçi sana. Otur. Bekle. Ya Adalya al şunu da git hadi. Otur. Bekle. Hayır. Bekle. Şşt. Bekle. Hayır. Afro. Bekle. Şşt. Bekle. Hayır. Şşt. Hayır Afro bekle. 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 Gel buraya. Otur. Bunu ayrıca çalışalım seninle kızım. Lan ayı. Sen yapıyorsun da ne oluyor? Bir saniye geçmeden yutuyorsun. Afro. Şşt. Vermeyeceğim sana. Afro al. Alet iki tane bir höplettin zaten. Al bunu da git. Yeter aş. Sana yok. Hadi. Şşt. Otur. İyi geceler de. İyi geceler de. İyi geceler. Tamam. Kes.